İnsan kök hücre araştırmalarının teolojik ve etik sonuçları nelerdir?
What are the theological and ethical implications of human embryonic stem cell research?
Embriyonik kök, stem, hücre araştırmalarıyla ilgili teolojik ve etik öneriler nelerdir? Yıllarca bilim adamları ve din adamlarına çok yakın olma şansına sahip oldum. Hem Roman, Katolik hem de Müslüman din adamları. İnsan embriyonik kök hücre değişimi için gereklilikleriyle ilgili birkaç bilgi paylaşmak istiyorum. Neden bu kadar uyuşmazlık ortaya çıktı? Bu bilimin insan sağlık ve iyiliği üzerine potansiyeli nedir? Kısa bir özet. İskoçya, Şubat bin dokuz yüz doksan yedi yılında Ian Wilmut, koyun Dolly'nin klonlandığını ilan etti. Kullandığı teknoloji, embriyonik kök hücre, bir sonraki yıl bin dokuz yüz doksan sekizde Wisconsin Üniversitesi'nde tekrar kullanıldı. Bu deney, beni ve birkaç bilim adamını da davet eden bir Alman şirketi tarafından finanse edilmiş. Bilim adamları deney süresince ve sonrasında patlak veren yaygaralarla ilgili etik kurul görevi görecekti. Kök hücre birçok biyoetik boyutuyla ele alınabiliyor ama en çok kök hücrelerinin temin edilme yöntemi ses getirdi. <laughs> Kısaca laboratuvarda bir petri kabında in vitro fertilizasyon yapılmaktadır. Bir yumurtayla bir spermle dölleniyor ve süreç başlıyor. Yani Ian Wilmut'un yaptığı ve artık kök hücre araştırmalarında rutin olarak yapılan işlem. Embriyoyu elde ettiğiniz gibi bölünmeye ve çoğalmaya başlıyor. Önce dört, sekiz, on altı hücre vesaire dört altıncı günde embriyonun etrafında trofektoderm bir çeşit kabuk oluşmaya başlıyor. O kabukta pluripotent diye adlandırılan hücreler bulunmaktadır. Bu hücreler vücutta her türlü dokuyu üretebiliyorlar. Araştırmacılar da trofektoderm kabuğunu kırıp pluripotent hücreleri topluyorlar, besliyorlar ve ölümsüz oluyorlar. Hücreler bölünmeye devam ediyor ve onlara iyi bakarsanız sonsuza bölünmeye devam ediyorlar. Ve aslında bin dokuz yüz doksan sekizde Wisconsin Üniversitesi'nde üretilen dört hücre bugün de yeni hücre üretmeye devam ediyor.
Yani hücre üretiminin ölümsüzleştirilmesi bilimin devasa bir başarısıydı. Bir moleküler biyoloğa denk gelirseniz hafifçe omzuna dokunun ve tebrikler, bu gerçekten iyiydi deyin. Şimdi bu neden önemli? Çünkü bu hücreler pluripotenttir, herhangi bir organı üretebiliyorlar. Bu durumu kalp krizinde görebiliyoruz. Kalp dokusu zarar görüyor. Kalp krizinde kök hücreleri veriyorlar ve kalpte olduğunu biliyorlar. Böylece kalp dokusu oluyorlar ve kalbi yeniden canlandırıyorlar. Kalp krizden önce olduğundan daha güçlü oluyor. Olayın üzerinden yirmi dört yıl geçti ve bilim adamları terapiye çevirmek istiyorlar. Bu hala zordur fakat teori ve edinilmiş kanıtlar güçlüdür. Bu yüzden bir sonraki nesilde birkaç çarpıcı kök hücre tedavileri görebileceğimizi umut ediyorum. Sorun nedir peki? Bir dakikalığına Papa ikinci. Jean Paul ve Papa on altıncı Benedikt olan Kardinal Ratzinger gibi düşünelim. Hatırlayın, bin dokuz yüz yetmişlerde onlar kürtaja karşıydılar. Kürtaj bir çocuğu doğmadan önce öldürmek demek. Böylece kök hücre araştırmacıları laboratuvarda bir çocuğu doğmadan önce öldürüyorlar. Papa ikinci. Jean Paul ve Kardinal Ratzinger'ın dediği, anne vücudunda sperm yumurtayı döllediğinde, anneden yirmi üç, babadan yirmi üç kromozom almış olan bir hücreniz var ve Tanrı buna ruh verir. Şimdi bu ruhun verilmesi konuştuğum Roman Katolikler ve birçok Müslümanlar için, bireye itibar göstermek için yeterli bir ontolojik zemin oluşturur. Böylece bu zemin üzerine bin dokuz yüz doksanlarda Vatikan'ın tutumu gelişti. iki bin yılına gelirken Vatikan'ın tutumu kök hücre aleyhineydi. Bu araştırmalar yasak dediler, hatta illicit, yasa dışı için Latince kelimesini kullandılar. Birkaç yıl sonra Kuveyt merkezli İslami Medikal Bilimler Örgütü, Müslüman tıp ve laboratuvar bilim adamları ve din adamlarından oluşuyordu. Onlar hem araştırmacıları hem de hastanede olanları göz önünde bulundurarak bir etik kod oluşturmaya karar verdiler. Dünya Sağlık Örgütü ile Mısır, Kahire'de birkaç toplantı yaptılar.
Beni de danışman olarak davet ettiler ve tartışmalarını sürdürdüler. Yani kısaca açıklayayım, sonra açacağım. Bir, klonlamaya hayır. <laughs> İki, kök hücreye evet. Onlar benim için şu açıdan etkileyiciydi. Müslüman alimlerin çoğu Vatikan tutumunun lehineydi. İnsan onurunu korumak istiyorlardı. Tanrı tarafından ruh verilmiş bir birey söz konusu olduğunda, insan onuru konusunda Vatikan görüşünü destekliyorlardı. Bu embriyonik kök hücre araştırmalarını yasaklayacakları anlamına geliyordu. Baskın olan görüş buydu. Sonuç olarak karar verilmesi gereken aşamasına gelinince bir müfti, Kur'an'a göre ruhun verilmesi erkekler için kırkıncı gün, kadınlar için yüz yirminci gününde vuku bulduğunu söyledi. Böylece blastokistlerin dört altıncı gün toplanması, Kur'an'a göre ruh verilmiş embriyoyu ihlal etmiyordu. Bir anda tüm tartışma Vatikan görüşünden uzaklaştı ve insani embriyonik kök hücre araştırmaları onaylandı. Bu bana çok çok ilginç geldi ve bildiğim kadarıyla laboratuvar ve hastane için öneriler şu şekildedir. Ee, yani embriyonik kök hücre araştırmalar protokolü şu şekildedir. Bildiğim kadarıyla insanlar klonlanmadı ama bilimsel komite insan klonlanmasına karşıdır. Fakat bu büyük bir zıtlıktı çünkü klonlama ve kök hücre teknolojileri birbiriyle örtüşüyor. Bu durumda insan klonlanmasını tartışmak çok doğaldır. Ve İslami Medikal Bilimler Örgütü toplantısında bunu yaptık. Klonlama durumunda iki kişi aynı genomu paylaşacak demek ve bu bir sorundur. İsrail'deki Yahudiler gibi Müslümanlar da üreme teknolojilerinden faydalanıyorlar. Diğer teknolojilerden de ve bu bayağı yaygındır. Müslüman aileler in vitro olarak on yumurtayı fertilize ediyor, iki üç tane anneye enjekte ediliyor. Kalan dondurucuya gidiyor. Bebek olduğunda herkes mutlu. yedi adet fertilize edilmiş yumurta dondurucuda duruyor. I V F kliniğine gidip bu yedi yumurtayı bağışlamak dini olmayan sebeplerden dolayı güçlü bir uyarıcıdır. O yumurtalar kök hücre araştırmalarında kullanılıp yok edilecektir. Neden? <laughs> Bu tartışma miras haklarıyla ilgilidir. Genetik determinizminden bahsettiğimiz genom projesinden kalma bir şeydir. Genler kim olduğunu belirliyor. Bu yüzden şöyle bir korku var: bu dondurulmuş embriyolar bir şekilde implant edilirse, yirmi yaşlarında bir adam kapınızı çalıp, "Bak ailenin genomunu paylaşıyorum, miras payımı istiyorum" diyebilir. Kök hücre araştırmaları bu tür kazaları durdurmanın bir yoluydu. Tabii bunlar dini sebepler değildir ama geleneklerimizin bir parçasıdır. Böylece insan klonlamayla ilgili tutumunuzu etkileyebilir. Roman Katoliklerin çoğu yirmi yıl önce sergiledikleri tutumu hala günümüzde de koruyorlar. Roman Katoliklerin biyoetikçileri bu konularda gerçekten sofistikedir. Bildiğim kadarıyla Müslüman biyoetikçileri kendi görüşünde sabitlenmiş gibi. İnsanlar mutlu. Transhümanizmle ilgili Müslüman veya Roman Katolik biyoetikçilerin nasıl bir tutum sergileyeceklerini henüz tahmin edemem, bilmek isterdim. Amerika'daki liberal Protestan kiliseler kürtajı kabul ediyorlar. Fakat kök hücre araştırmalarını kabul etmiyorlar. Yahudilere sorulduğunda Tikkun Olam doktrinini öne sürüyorlar ve Tanrı'nın yaratılışının bitmediğini ve bu teknoloji aslında Tanrı'nın yaratılışına zenginlik katıyor diyorlar. Yani dini açıdan tek bir tutum yoktur. Budist ve Hindulardan bahsetmedim çünkü ilginçler. Onların ruhun verilmesiyle ilgili Papa'nın yaptığı gibi bir onur meselesi yaratan doktrinleri yoktur. Budistlere göre dört altıncı gününde müdahale edilen embriyo bir hayattır ama sentia dedikleri şey değildir. Yani Budistseniz sentient olmak için farkında olmanız gerekir. Kendi varlığının farkındasın, yani var olmayla var olmama arasındaki farkı görebiliyorsun. Altı günlük bir embriyo söz konusu olduğunda bir bireyi öldürmüyorsun yani. Bu yüzden Budist ve Hindular kök hücre araştırmalarını destekliyorlar. Furkan, konuyla ilgili hikayem budur. Umarım ilgi çekici bulursunuz. Laboratuvar ve dini çevrelerinde bulunmak benim için ilgi çekiciydi. Bilime cevap vermeye çalışan bu dini ortamlarda bulunmak enteresandı.